Evet arkadaşlar, Last War videosuyla tekrardan aranızdayım. Bugün Cuma günü, Cuma günü yapılacakları yapacağız. Tekrardan aynı şekilde rutin neler yapıyorsak onları yapmış olacağız. Hemen şu şekilde e, geyiklerimizi tekrardan geyik demişim. E, oo, adını unuttum. Aha, kamyonlarımız. Deveyi görünce kafa gitti. Kamyonlarımızı göndereceğiz. Böyle sarı sarı göndereceğiz. Büyük ihtimalle buna da geyik gelecek. Gelmedi. Çok da uğraşmaya gerek yok. Gitsin zaten her türlü. Olacak olan oluyor. Şöyle trene de en alt vagona gönderelim. Varıp durup tutup olacaklar arasından seni upgrade'ledik. Bir işçi daha yok. Yok. Yani yok. Neyse o şimdi tık diye bitti zaten. Hemen hop. Bu da tamam. Ee, günlüklerde radarlara geliyoruz arkadaşlar. Bugün radar ve diğer görevler var. Belki ekstradan bir de kazı çıkarırız. Şunu da bir aradan çıkaralım. Bitsin gitsin. Dediğim gibi bunlar sezonla geliyor. Bunlara çok takılmayın. Daha bismillah ya. İlk, ilk kulvarda eridi. Bunlar tamam. Buraya saldırı olacak bugün. Ee, toplanması gerekenleri hemen şöyle kaba dedim. Yanlışlıkla oyunu kapattım. Sol taraftan ka- açayım derken. Şuna tıklayayım derken yanlışlıkla. Şöyle süper aylık kartı geç. Arkadaşlar böyle bir etkinlik geldi. Ee, bu etkinlikte aklınızda bulunsun. Ee, yatırmak isteyenler elbette yatırsınlar. Dekorasyonlar her zaman iyidir. Ee, artı buradan aldıklarınızda istediğinizi seçebiliyorsunuz. Yani buraya kadar yatırmış olduğunuzda üç tane artı bunu alabiliyorsunuz. Yani bu tamamen kişisel. Yani isterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız. Yani bu size kalmış bir şey. Ee, sizin görüşünüz yani. Almayacaklar da şöyle yapabilir. Bu etkinlik sürekli geliyor arkadaşlar. Bu etkinlikte sürekli salaklayabilirsiniz. Yani bir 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 artık kaç günse etkinlik iki gün işte üç tane dört tane toplayıp toplam yirmi tane yaptığınızda açarsınız. Hem bir tane bundan garanti almış olursunuz. Hem de bu ödülleri almış olursunuz. Para yatırmadan da.
Öyle bir kere beşlik basalım. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Kapat. Hı, hadi bir daha basayım da şu yüz kırklığı alayım bari. Tamam. Ee, bunlar tamam. Bunlar tamam. İndeks diyor. İndeksini yerim senin. Tamam, burayı da yapmış olduk. Radara devam. Şöyle. Şöyle. Seni buraya. V I P'nin bir özelliği bu işte. üç değil dört ordu gönderiyorsun. Yani şey parayla satın aldığınızda. Abi almayan da üç orduyla da gene işini görür. Ondan yana sıkıntımız yok. Sen de buraya git. Galiba radardan bir şey çıkmayacak. Aha, kendi hesabımı gördüm. <laughs> Yardım edeyim. Bu şekilde belli başlı radarlarla zaten dediğim gibi bir buçuk iki milyona yakın, e, puan kasıyoruz. Bu da tamam. Şuna gönderelim. Direkt dönsem buna. Radarları bitirmiş olduk. Tamam, bunlar da geldikten sonra şunu da keserim zaten. Ondan yana sıkıntım yok. Ne kadar puan kastırdı bize şu an? bir nokta üç. Ordu basamayacağım için Derebeyi ile ilgili bir şey basabilir miyiz? Maymuncuğu vardı bunun. Yani otuz dokuz düşük. Yani bunlar çok bir puan vermiyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yani geliştirdiğiniz çok da bir amşan bakalım. Yani beş yüz bin. Geri kalanını inşaatla yapacağız ama inşaatı nasıl yapacağız? dört gün desek var mı? dört gün var. Bastık. Şekil A. Arttırdı. Seni yirmi yediye atalım. Kaç gün? on dört gün. on dört gün çıkmaz. iki günümüz var. Ee, iki gün inşaatımız var. İttifak mağazası desek. Eğitim hızlandırması falan filan araştırma var ama işte şey yok. Hmm, cort. Çort çort çort. İttifak bağışı. İki gün, iki tane ata şey var. Ee, şu tamamlanmış. Oradan biraz puan geldi. Bu dört gün ama üç gününü hibe ederiz. Geri kalanı da şunu basarız. Az daha arttırmış oluruz.
Şöyle yaptık. Buna gel. Sen bundan devam et. Orayı fullleyeceğim çünkü bu hesapta. Daha fazla şey alabilmemiz için. Ee, bunda da buna devam edeceğiz. Bunu da bitirdikten sonrasında artık kaleyi otuz bir atacak şeyimiz olacak. Ee, şöyle bir baktığımızda otuz bir için ne gerekli? Şu an bir tek tamam. Onu bastığımız anda basacak kadar ganimetimiz var mı? Yani iyi kötü çıkartırız. Çıkartırız. Sıkıntı yok. Kaleyi de otuz bir atmış olacağız bunun. Hmm, otuz bire basmış olacak. O da aşağı yukarı bir, e, güç verecek. Yani otuz bir arttığında biraz güç verir. Bir yirmi yedi doksana falan denk gelir. Kahramanların hepsini yüz elli beşe attığımızda yirmi sekiz buçuğa yakın bir gücümüz olmuş olacak. Başka başka yapılacak bir şey. Bugün yedi iki kasmak dediğim gibi herkesin yapabileceği bir şey değil. Gene radarlarda oldukça, e, toplayacağız ama yedi iki çıkar çıkmaz onu bilmiyorum. Oo. Hop. Yutuma atılmış. Nijo satmış. Başka var mı? Yoktur herhalde. İttifak duyuruları. Aynen Nijos atmış. Bunu aldık zaten. Kendi hesabımızdan da alacağım şimdi girip. Telefondan giriyorum ona. Ya arkadaş ben kendi hesabımda bak atılan bütün yumurtalarda arkadaşlar kendi hesabımdan aldığım hep bu. Hiç üstünü alamadım bu şeyde yani. yüz, yüz beş, yüz dokuz. Ne uyuz bir şey ya. Toplanacakları topladık. Basılacakları bastık. Ee, gizli megamızı yapalım. Bunları da gönderelim. Bunlar sizin için. Yani sizin gelişiminiz. Gene ben bunları biriktireceğim. Biriktirdiği kadar bir hafta sonunda yapmış olacağım. Hatta bir tane açayım canım şey. Ha böyle açınca da inat ediyorum, açasım geliyor ya. Buna bunu verelim. Fazla azla takaslayın arkadaşlar hemen. Elinizdeki. Onlar tamam. Şuradan alınacaklara bakalım. Kum solucanı. Buradan herhangi bir şey yok. Sezon. Binalardan iki tane. İndik aşağı. Meslek. Hızlı üretim. Hemen. Tedarik. İçgüdü. Bak bu doğanın yürüyüşünün ne işe yaradığını da göstermiş olayım arkadaşlar. Ee, şuradan Bir vaha inşaata geldiğinizde bakın burada kaç tane eser kaldığını yazıyor. Mesela burada üç tane eser var. Burada dört tane eser var. Burayı tıkladınız. Bu yeşil olmayan yerler. Mesela şu kısma şunu oh şunu şöyle tutturduğunuzda bastığınızda burayı yeşillendirmiş oluyorsunuz arkadaşlar böyle. Ama çıkmadı. Keşke çıksaydı da gösterseydik. Mesela biraz buraya bunları atalım. Böyle belki çıkarırız. Ne kadar da gidiyorlar? bir dakika kırk beş saniye. Bekleyeceğim burada bu şekilde. O ara şunlara bakalım. O ödüllerin hepsini alalım. Savaş biletindekilerden alalım. Bir de sezonluk günlük olandan aldık. Şu anlık başka bir şey alınacak yok. İnşallah bir tane hediye çıkarttırırım da burada göstermiş olurum onu. Ne kadar kaldı bunların? otuz saniyeleri. Ya tabii buraları da ışınlanabilirsiniz bunları çıkartmak için de. Keşke şurada bir tane çıksaydı ya. Bayağı da büyük yeri aç. Oğlum her yeri de açmışız burada ya. Tık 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 çıkmadı. Uğraşmayacağım arkadaşlar. Daha fazlasıyla çıkartmak için e, çıksaydı göstermiş olurdum. Ya bu kapalı yerleri bu şekilde bu şekilde açtığınızda e, size şey veriyor. Dur. Var mı hiç çıkan böyle gözüken, alınmış ve bitmiş olan? Bunda yok. Bunda yok. Ya geçen sezon, ikinci sezondan bilenler bilir. Ee, ısıttığınızda bulgu çıkıyordu. Bulguları aldığınızda e, ilk ödül falan oluyordu. Şu an dediğim gibi gözükmüyor. Büyük ihtimalle de yok zaten. Ee, onlardan da hediyeler falan geliyordu ama çok uğraşmanız gerekiyor. O yüzden çok da uğraşmaya gerek yok yani bazen. Bir tane hediye alacağım diye o kadar enerjinizi haybe etmeyin.
Çok da uğraşmaya gerek. Yani onlara uğrayıp on enerji harcayacağınızda sürekli bunları keserek daha fazla şey elde edebilirsiniz. Yani uğraşmayın boşu boşuna. Günlüklerimizi de alalım. Ya bugün de yapılacaklar bunlar. Dediğim gibi ordu basamıyorsanız, ordu basacak kadar e, imkanınız yoksa ya da ordunuz doluysa bunun gibi e, yapacağınız şey belli arkadaşlar. Etrafı basacaksınız, bir şeyler basacaksınız, araştırma yapacaksınız. Yani e, Salı çarşamba e, yapılacaklardan kalanları yapabilirsiniz. A- araştırmalar vesaireler. Yani cumartesi günü savaş. Yani savaşacaksınız, asker iyileştireceksiniz. Onun kaçarı yok o konuda. Şöyle hemen kaydın da sonuna gelelim. Burada da yapılacak daha bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.